Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener, Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hem garip kuş alıştıracağız, hem kuşlarımızı bırakacağız. Şöyle güzel, serin, hafif güneşli bir havamız var. Kuşlarımızı çıkartalım arkadaşlar. Bugün ilk kanat atacağım kuşları. Yani hiç bırakmadım sabah. Saat şu an zaten 3.30 civarı. Videomuz da büyük ihtimal yarın sabah yayında olacaktır. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Onu da aynı şekilde bırakacağız. Kuşlarımız. Şimdi kuşlarımızı bırakalım arkadaşlar. Hep beraber. Sonra kuşlarımız hırsını alıp geldikten sonra Macar da çıktı ama şimdi Macar'ı ne bileyim. Şu Macar'ı içeri sokmamız lazım. Geç. Geç. Kanadı yarım arkadaşlar. İlla başına bir iş gelir. Kuşu bıraktık arkadaşlar. Kuş güzelce bir hırsını aldıktan sonra alttaki diğer kuşlarımızı da bırakacağız. Ve bir tane garip kuş bırakacağız dostlar. Bir beyaz posta var. Onu bırakırız.
Bu arka tarafa doğru uçmaya başladılar daha çok. Önceden sahile gidiyorlardı. Bir önceki videolardan bilirsiniz zaten. Şimdi arkaya doğru uçuyorlar. Ben sahile gitmelerini istiyorum açıkçası da. Bir tane kuş gene ayrıldı. Bu yapışkan arkadaşlar. Kuş uçuyor ya, sıkıntı yok. Kuşun da en üstünde uçuyor yani. Böyle kuş çekme falan işi yok. Bayağı söküldü. Sadece arada bir böyle bir kuyruk kırıyor, o kadar. Orada bir kuşumuz var arkada. O kuşu alıp gitmek istiyor. Bak o vurdu gitti tek başına. Kuşu çekmeye çalışıyor. Bayağı yüksekteler şu anda. Böyle kara bulutlar da çökünce. Bir kuşumuz tekten geldi. Ayrılıp gidenlerden. Arkaya doğru gidiyor. Yeni kuşlarımızın tanıtım videosu da gelecek. Şimdilik beyaz postayı bırakacağız sadece.
Şu beyaz posta arkadaşlar. Şimdi bu kuş uçar uçmaz bilmiyorum. Biraz da keyifsiz bir kuştu. Şöyle. Kuşumuzun içinde biliyorsunuz postalar var. Ben beyaz postayı da çok severim. Bu kuş da keyifsizdi. Biraz düzelttik kendisini. Şimdi bırakacağız. Yani ya uçacak ya gelecek. Yapacak bir şey yok. Burayı biliyor zaten. Beraber çıkartacağız. Kırmızı gümüş burada. Bu bizim şey uçmadı. Mülemans. Tekrar geldi buraya. Bırakacağız. Yapacak bir şey yok. Kısmet. Ezan da okunuyor. Bizim kuş nerede? Bizim kuş tepede. Yani videoyu kesit kesit çekiyorum. Bir 15 dakika ortalama oldu zaten. Kuş yüksekte yerinde. Böyle. Tekten ayrılıp ayrılıp giden kuşlarımız var. Tekrardan gelip içine girenler var. Bakın bir tane üstten geldi, gördünüz mü? Bir tane üstten geldi. Kim o? Girdi kuşa. Hafiften düşmeye başladılar zaten. Yani videonun ortalama 10. dakikasına geldiğimizde arkadaşlar kuş 20 dakika havada kalmış olacak. Biraz daha indirmem ben bunları ya. Uçururuz. Biraz poşet sallayalım.
İnşallah bu bırakacağımız kuşu da beraber bastırırız arkadaşlar. Hava çok güzeldi. Resmen soldu hava bir anda. Ya böyle bir bulutları görüyorsunuz zaten. Yani şu an resmen karanlık burası. Kuşu çok şey yapmayacağız. Biraz etrafı göstereceğiz arkadaşlar. Zaten bu telden dışarıyı yeterince gördü. Posta kuşu her türlü bulması lazım. Biraz gösterip vuracağız kırbacı. Kuşun içinde posta olsun istiyorum yani, böyle güzel posta. İşte mülemaslar falan var. Platin falan var ama böyle de bir tane olsun. Baştan kırmızılar için yorumları bekliyorum arkadaşlar. Bak kuşun içindeler. Kuşla beraber gidip geliyorlar. Üçü de. Onları da randımanını oturttuk diye düşünüyorum dostlar. Güzel bir şekilde. Uçuş süreleri uzadı. Ya kuşlar söküldü, öyle söyleyeyim. Baya baya söküldüler. Ya elvan kuşa zaten 15-20 dakika kafidir ama biz daha uzun uçuruyoruz. Yani geçmiş videolarda yarım saat 40 dakika havada tuttuğumuz da oldu elvanı. Söktük kuşları. Yani her şey eğitimde bitiyor. Kuşlarımızı yavaş yavaş arkadaşlar pislikçi yapmadan buraya alıştırdık. Önemli olan da oydu zaten. Kırmızı mülemas geldi, üstten kuşa girdi. Randımanlı bir şekilde uçuma devam. Önümüzdeki haftada sarı macar inşallah onu uçururuz. Kuştan düşsün.
Durum böyle. Şimdi garip kuşumuza geçiyoruz. Kanadı çözük zaten. Direkt buraya bırakacağız. Çıksın hatta ya. Kuşun inmesini bekleyecektim ama. Basar mı acaba ya? Ya da kuş insin arkadaşlar. Şimdi bir anda pırtarsa yere basmadan uçar falan. Hayvan en azından kuş görsün burada. Bizim aslanlar geldi. Niye rota değiştiniz siz ya? Siz ne güzel sahile gidiyordunuz. Şimdi dağ tarafa vurmaya başlamışsınız. Kuşlar resmen rota değişti ya. Öne doğru yata yata giderdi. Şimdi arkaya yata yata gidiyor. Vallahi bu yapışkana helal olsun. Nasıl söküldü o kuş ya? Vallahi bravo. Bu kuşun içinde var ya en başta uçuyor ya. Mükemmel oldu uçumu. Bundan bulursam arkadaşlar kırmızı yok sarısını, göğünü böyle ama tepesi güzel olmak şartıyla ekleyeceğim ya. Kuşun içinde de güzel duruyor. Hayvan ne güzel de uçuyor valla. 10 numara. Kuşu direkt buradan kuş gösterip çekmeyeceğim arkadaşlar. Kuş lefe düştükten sonra insin. Yani şöyle damı bir sıyırsın güzelce. Lefe insin öyle. Şimdi kuşu gösterdiğim an oradan çakılacaklar. O şekilde istemiyorum açıkçası. Kuş kendi kendine kısaya düştükten sonra alttaki kuşları çıkartıp çöktüreceğiz. İşin şeyi bu yani. Randımanlı kesimi bu. Kuşun eğitimi böyle olması lazım. Kaç dakika oldu? Tahminim nereden baksanız 20 dakikayı geçti zaten. Kuş da yavaş yavaş çöküyor. Yorulmuş da olabilirler. İçinde çünkü ham kuş çok. Sağa sola atsın istemem.
Bugünkü biraz uzun bir video olabilir dostlar. Takipçi arkadaşlarımız da yoğun istek üzerine zaten uzun videolar istiyorlar. Ben normalde 15 dakikayı geçirmemeye çalışıyorum ama istek üzerine tabi daha uzun videolar da çekeriz. Canlı yayın tarzında da açarız. Hava güzel olduğu zamanlarda burada beraber kuşları izleriz. Evet. Kuş istediğimiz gibi düşmeye başladı. Kuşun zaten yakalanan kuş lefi yemeyen kuştur arkadaşlar. O yüzden kuşu kısaya düşürüp lefini sağlam attırmak lazım. Şöyle. Evet. Vallahi öyle bir oluyor ki bazı kuşlar geliyor kuşun başı oluyor ya. Hiç ummadığın ham kuşlar nasıl sökülüyorlar. Vallahi söküldükten sonra da kuşun başı oluyor kuş ya. Vallahi mükemmel oluyor. Ya bu kuşları belki başka yerde sökemezdiniz. Bak çok ham kuş söktük. Belki bunları böyle kuşun çok olduğu yerde sökemezdiniz. Gerçi biz de yakalattık arkadaşlar. Kuşumuzu yakalayan oldu yani. Söylemediler, sakladılar. Güzel kuşlardan gitti böyle. Çakşırlı kırmızı vardı, siyah çakşırlı vardı. Bazı arkadaşlar yazıyor işte ya çakşırlı al falan. Vallahi ben aldım ama kuş olmadı burada. Bir türlü uçuramadık yani. Talihsizlik oldu. Baksana ya. Kıs. Şöyle biraz damı sıyırsınlar. Oh. Tam bak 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 yalıyorlar resmen. Üstümden, kafamın üstünden geçiyorlar. Gel. Evet. Durum böyle. Kümes yok, kümes yok. Ne oluyor ya? Kıst. Hayır hayır. Kümes yok ya. Daha işimiz var. Sen Macar sen çıkma lütfen. Sen çık. O o o o o o. Gel gel. Arkadaşlar kuş yere basmadı ya. Oraya indi. Burada basmadı yere.
Şuna bak ya. Bakalım. Gel. İki tur attı. Ortalama. İndi oraya. Sen ne uçtun be adam. Vallahi helal olsun sana ya. Sarı Macar gitti, onu ötecek orada. Vallahi bak. Gel. Yo bu kuş. Bakalım buraya mı gelecek? Yok, eğer şey olmazsa ben oradan bu tarafa doğru kovalayacağım bunu. Sonradakiler. Vallahi kalktı. Kalktı kalktı aynen. Şu an kuşun içinde. Şu an kuşun içinde. Bakalım ne olur. Şu an kuştan ayrılmaya çalışıyor zaten. En önde uçuyor, görüyorsunuzdur, beyaz. Gel, gel, gel. Kuşu indirmemiz lazım. Aa vallahi vurdu gitti ya. Sarı Macar çık bari. Çık. Çık çık çık.
Arkadaşlar kuş gitti. Kuş gitti ya, basmadı. Yok yok, ha, geri geldi. Beyaz bak. Arkaya doğru gitti. Atıyorum oraya. Arkaya indi dostlar. Aynen. Arka tarafa indi kuş. Vurdu sahile doğru döndü. Tekrardan geldi. Şuraya arkaya indi. Vallahi durum bu şekilde arkadaşlar. Bakalım gelir mi gelmez mi? Bir sonraki videomuzda zaten göreceğiz. Herkese video izlediği için çok teşekkür ediyorum dostlar. Hala kanalımıza abone olmayan varsa arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Sizlerden ricamdır. Abone olmayan arkadaşlarımız lütfen abone olun. Destekleyin. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.